Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft HeroBrine Chamber oynuyoruz. Bugünkü videomuz yani ne diye ben video dedim, ben de bilmiyorum. Bu ikinci bölüm. Evet, hemen başlayalım. Videomuz bugün video iki kere gelebilir, yarın belki gelmez. Ondan çekiyorum ben bu videoyu. Hemen şöyle bir oynayalım. Öldük ya, bitti. Bitti, tamam, bitti. Survival Games'in birinci bölümünde zaten bayağı bir fail yaşadık. Ondan dolayı bu videomu fail yapmak istemiyorum. Fail videosu. Bayağı fail yedik işte biz. 2-3 defa videoyu çektim ben. Fail yedik, fail, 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 fail dedi video bize. Ondan dolayı da onları atmadım. İlk videomuzda fail'di zaten attığım YouTube'a. Fail videosu oldu. Hemen şöyle Spliff'teyiz şu anda. Zaten elimdeki kürekten de belli oluyor biraz. Kresken diyorum. Gene birinciyim ya. Önceki elde birinci oldum ben. Ya ben düştüm bu sefer. Neyse, FCK'yi bir düşür. Ölmedi ki. FCK şu an birinci. Benden birinciliği aldı. Pembeye gelemez. Öl. Adam ol bir dahakine de. Boş. Sen de malsın biliyorsun değil mi? Ya yapma. Yapma lan. O kanalda küfür etmeyeceğim diyorum. Zorla ittiriyorlar. Anasını. Ne oldu lan? Ölün lan biriniz. Ya biriniz ölün ya. Bir tamamen şarj oldu. Şarj cihazını çıkartın dedi telefon. Çıkartayım. Şöyle. Ya yapma be. Küçücük bir delikte öldüm ya. Böyle bir şey mi olur? Bakalım, önceki video 8 dakika oldu. Bu kaç dakika olacak? Hemen şuradan bir lava çuluk atlayalım.
Ben çıktım. Evet. Paintball'da ben böyle durmayı seviyorum ya. Nasıl öldüm? Aha. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bilmediğim bir şey gelince ben. Ha, güneş sensörüymüş, tamam ya. İngilizcelerini pek anlamıyorum da. 10 oldum ben. 10, 8, 8, blue color. Şuna uç. Uçtum. Turuncu hemen yanında. Çaprazında yani. Ah. Ya ne yapacağım? Bow diyor. Bow nedir kardeş? Ha tamam, yay ya. Ok işte. Ama yapmayı bilmiyorum. Olmuyor. Lan sumo geldi. En sevdiğim oyun. Başka diyecek bu adam ile. Sana da güle güle. Oo, ben düşüyorum yalnız ya. Herkes bana dalıyor şu an. Gördüğünüz gibi bak oynamıyor, görüyorsun değil mi? Hepimiz kazandık bu eli ya. Ben yeneyim de oyunu. Kazanayım yani. Başka ne olursa olsun. Beyaz. Geldim. Vezir öl lan. Turuncu koş koş koş. Yendim gene. Ya bu ne ya? Piston diyor. Piston nasıl yapılıyordu? Şöyle. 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 Vallahi bilmiyorum, yapmayacağım. Zaten adamlar benden bayağı bir girdi. Bak. Boş vur lan. İkiniz de birbirinize vurun hadi. Ben böyle saklanacağım. Gelen gelir. Giden de gider abi. Gene mi ben ya? Ya Vinzir yeniyor oğlum. Tutun lan şu Vinzir'i. Aferin lan size. Vinzir hangisi lan? Bu tamam bu. İyi de ben kestim onu zaten. Ben iki tane kestim, saymıyor. Oyuna bak. Neyse, Vinzir bu el giderse bu oyun benim.
4 oyun kaldı. 30 round zaten de. Biliyorsunuz. Ya Vinzir öl lan. Vinzir 15 oldu. Tamam. Vinzir bu sefer gideceksin oğlum sen. Magenta, magenta. Aa, za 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 za. Hangisi? Birchwood bu. Huş huş. Kestim. Vinzir'i bir kesin. Vinzir'i kesin. Ölmem ki. Öldüm mü ne? Ölmüşüm ya. Anasını ya. Öf. Kaçıncıyım? Tek Vinzir kaldı. O da önceki oyundan kalmaydı. And winner is Vinzir. Öldür lan hadi. Evet. Öldük. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.